İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde kanal olarak 100. aboneyi geçtik. 100 abonemiz oldu. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle biz bilgimiz için, ilmimiz için bu işi yapıyoruz. Yok beğeni yapın, yok abone olun. Biz dilenci değiliz. Bazı arkadaşlar beğeniyorlar, ilgiyle izliyorlar, bir şeyler öğreniyorlar. Onlar bizim için değerli. Adamın bilgi düzeyi yok, abone oluyor, bakıyor. O bir şey anlamıyor. Yani biz şöyle bir durum var. Onu da şöyle izah edeyim size. Önce arkadaşlar ortaokul lise talebeleri şunu bilir. Hemen şu üçgen bir üçgen çizdiğinizde, Muhammed sen de herhalde bunu biliyorsun. Üçgen çizdiğinizde bu üçgeni tam orta noktalarından ikiye bölerseniz ve şuraya bu üçgeni buradan parçalarsanız arkadaşlar şu şekilde. Muhammed, bu üçgenin üstteki kalan alanı A ise alttaki alan 3A.
Kalanı 3A.
İlişkiye dikkat edin. Küçük üçgen A, Muhammed dikkat et. Büyük üçgen ise 4A. 4A. İlişki kenar uzunlukların, küçük üçgenin bu kenarı kaç diyelim, x ise büyük üçgenin bu kenarı ne kadardır Muhammed? 2x. Dolayısıyla alanı ile ilişkili. Şimdi bunu bir kademe daha götürürsek arkadaşlara anlatacağımız bugünkü mevzu bir kademe daha götürelim arkadaşlar. Şöyle gelir bu. Eğer siz bu üçgeni 3 eşit parçaya bölerseniz aynı mantık süreci çalışmaya devam eder. Alanlar yasası. Burası A ise burası 3A.
3A.
Bak tek sayılar şeklinde. Burası 5A.
5A.
Ama dikkat ediyor musun? Yine iki üçgene dikkat edin. Şu minik üçgenle, nerede benim kırmızı kalemim? Burada mı? Şu minik üçgeni bak, bir kenar uzunluğu x, x, x olarak eşit böldük ya. Minik üçgenin kenarı x ise büyük üçgen alanlar kenarların karesi.
3x.
1'e toplam kaç A? 5, 8, 9. 1 bölü 3'ün karesi şeklinde. Bu alanlar da bu şekilde Muhammed. Ama arkadaşlar hacme geçersek, yani 3 boyuta geçersek bu sefer alanı kenar uzunluğun karesiyle değil de kenar uzunluğun nesiyle orantılıdır Muhammed? Kübüyle orantılıdır. Dolayısıyla ben bu piramidi, şuradaki piramidi tam orta noktadan ikiye bölersem Buraya kullandığın toplam taş adedi, hacmi öyle kabul edebiliriz. Toplam taş adedi kaç tane ise bu da onun kaç katıdır Muhammed?
3.
3 değil, alana gidiyorsun.
Ha doğru.
Hacme git.
9.
9. Burada hacmi biz fizikte, matematikte büyük V harfiyle gösteriyoruz. Hemen arkadaşlara. Bunun hacmi V ise alt taraf 9'a gitmesi için buranın hacmi kaç V'dir Muhammed?
8.
Doğru mu?
Evet.
Değil. Öyle yapma. Bak 9 diyerek kareye götürdün. Kendi kendini yanılttın. Bak x, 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 2x. 1 bölü 2'nin kübü demen lazım. 9 değil 8 ile ilişkilendireceksin. 2'nin kübü 8. Dolayısıyla bu <laughs> hem burada matematik anlatmış oluyoruz ama asıl konumuz bizim abone durumumuz ve hitap ettiğimiz taban. Dolayısıyla bunu 8'e götürmen için burası nedir Muhammed?
7.
Şimdi mevzuyu anladık mı?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar biz kanal olarak Türkiye toplumunu Muhammed 80 milyon olarak düşünürsen, 80 milyon olarak düşünürsen bizim hitap ettiğimiz şu kesimle bizim işimiz yok. Bakın şu kesim yani 70 milyonla 70 çarpı 10 üzeri 6 ile bizim işimiz yok. Bizim işimiz biz yoğurdun kaymak tabakasıyla.
Hatta biraz daha üstü diyebilir miyiz?
Bir onu şey yapalım. Burası nedir arkadaşlar? 70 milyon, burası 10 milyon. 10 üzeri 6. Şimdi şu sayının 10 milyon, bu sayının 70 milyon matematik olarak bilmeyen insanlarla bizim işimiz yok. Dolayısıyla arkadaşlar bizim abone sayımızın artması, bizim binler tarafından, milyonlar tarafından beğeni kazanmamız aslında bizim için ardır. Bizim hitap ettiğimiz kesim bir mühendis grubudur, bir astronom grubudur. Yani en azından şunda ne yazıyor diyorsun. Bak lise talebesine soruyorum Muhammed. Anlamayan var mı? Birkaç kişi diyor ki hocam biz anlamadık. Sonra diyorum evladım neresini anlamadınız? Oradaki matematik işlemlerinden birini söylüyorlar. Neyi anlamamış mesela bölmede ters çevirmeyi. Diyor hocam bunu nasıl yaptın? Evladım diyorum sen bunu 3. sınıfta, ilkokul 4. sınıfta öğrenmiş olman lazım. Bunu sen öğrenemediysen ben fizikçi olarak sana ilkokul 3-4 matematiğini öğretecek halim yok. Dolayısıyla arkadaşlar Muhammed bizim bu 70 milyon halkımız, yani 70 milyon nasıl ilgilenebilir? Avam dediğimiz tabii hani kızmıyorlar. Bizim ailemizin çoğunluğu da böyle, akrabalarımız da böyle. Güzel bir genç bir dilber bir ördek dudağı yaptı mı bu 70 milyondan beslenir.
Efendime söyleyeyim buradan beslenmez. Şaklabanlık yaparsın. Birkaç kaza videosu yaparsın. Şimdi Muhammed işin gerçek tarafı ise hocam 70 milyon sokaktan geçen demek ki 8 kişiden bir kişi bizim ilgi alanımız. Ama bizim şeyimizi anlaması için o da bizim için yetersiz. Biz bu piramidin arkadaşlar içerisinde de aynı gruplaşmayı yapmamız lazım. Bu şekilde ben yine piramidi üst tarafı bölüyorum Muhammed.
Sonsuzluğa gidiyor.
Bir dakika. Burası ne demiştik bak bölmeden önce V demiştik, doğru mu? Bununla 8'e bölüyorum. O zaman şu grup bakın V bölü 8. Burası ise 7V bölü 8.
Ve pardon
Şimdi benim burada 7V bölü 8 diyorum ya. Kanalı da burada terk eden kapatanlar olacak. Anlamayacak. Dolayısıyla 10 milyonu 8'e böldüğümde şuradan benim hitap ettiğim, bizim kanal olarak ilgilendiğimiz, bizim tabanımız burasıdır arkadaşlar. Kaymağın alası en güzel, en eğitimli, en bilgili, en donanımlı diyelim. Ne kadardır? 1.25
milyon.
Buraya milyon demeyeyim, 10 üzeri 6 yazayım, bilen bilsin. Şimdi arkadaşlar sözümüz budur. Abone sayımız tamam yükselmiş. Biz kimseden böyle bir isteğimiz yok ama iki noktayı beğenilmek güzel bir şeydir. İnsanlar eğer takdir ediyorsa ama şurada avamdan birisi bizim kanalımızı beğeniyorsa, hocam ben okuma yazma bilmiyorum, hocam ben ilkokulu zor bitirdim, hocam ben matematik bilmiyorum. Bu bizim artık kendimizden şüphelenmemiz gerektiğini gösterir. Ama şuradan bizi beğeniyorsa bir coğrafyacı, bir tarihçi, bir mühendis, bir mimar bize beğenisini, takdirlerini gönderiyorsa buradan gelecek milyon beğeniden, binlerce aboneden daha değerlidir. Bundan daha değerli olan bir şey daha vardır arkadaşlar bizim için. Şu gruptan gelecek eleştiri. Ya avamdan ne geliyor? Hakaret ve küfür geliyor. Şimdi artık ben devlet memuru, öğretmen olmadığım için ben de cevap olarak misliyle karşılık veriyorum. Hem özelden genelden de yapabildiğim kadar gönderebiliyorum. Yani eskiden memurduk, bir şey yapamıyor. Esir gibi böyle kelepçeli. O bize ana avrat diyorsa biz 10 misliyle gönderiyoruz. Şimdi ama buradan, şuradan gelen eleştiri Muhammed. Buradaki bir arkadaş bize döner, bir kimyacı, ne bileyim bir fizikçi, bir matematikçi, astronom der ki ya hocam sen orada şöyle dedin ama onu yanlış söyledin, onun doğrusu bu derse o bizim için altın pırlanta değerinde. Dolayısıyla arkadaşlar ilginize teşekkür ediyorum. Bizim için hani abone sayısı arttıkça bizim kalitemiz düşüyor.
Muhammed kaç dakikamız oldu? Devamını burada.
9.
9 dakika. Şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Ünlü kişiler görüyorum Muhammed. Kendi abone. Şimdi ben de şunu da söyleyeyim. Benim 100'ün üzerinde abonem var. Bir video atıyorum. 3 tane 5 tane beğeni oluyor. Bu 100 abone içerisinden ben kendi adıma söylüyorum. 100 abone içerisinden arkadaşlar 15 kişi bizi gerçekten seviyor, gerçekten takdir ediyor. Bu 100 abonede içerisinden kalan 85 kişi hasetten çatlıyor. Orada bizim bir açığımızı bekliyorlar. Nasıl bir açık? Hoca ağzından bir şey kaçırsa da vay hoca Kürtlere hakaret etti deyip ne kadar etnik grup varsa orada paylaşmak için bekliyor.
Ama halbuki neyin olduğunu bilmiyorlar.
Dur. Mesela bazıları feminist duygularla bekliyor. Ya kadınlarla ilgili bir şey söylese de hocayı biz rezil etsek diye bekliyor. Bazıları işte hoca işte Alevileri incitecek bir şey söylese hoca dine hakaret et. Bakın arkadaşlar, abone sayım içerisinde 15 tane arkadaş gerçekten bizi aşk ile seviyor. Ünlü kişilerin adam 3 milyon 4 milyon abonesi var. Onun en ufak bir hatasında onu yere atacak, hakaret edecek kendi abone grubunuz içerisinde.
Bunu şimdi de görüyoruz. Linç ediyorlar adamlara.
Hasetlerinden kanları götürmüyor. Arkadaşlar, anlamıyorsanız bizimle işiniz olmasın. Anlıyorsanız, eğitim seviyeniz varsa başımızın üstüne tac olursunuz. Sırtımıza semer takar sizi taşırız. Hadi teşekkür ediyorum. Çok da uzatmanın anlamı yok.